Arkadaşlar merhabalar. Yargı Ders Arkadaşım Yayınları YouTube kanalında beraberiz. İkinci ünite Zekat ve Sadaka ünitesinde konu özeti ve soru çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle hemen Zekat ve Sadaka ünitesinin bir konusuna bakalım. Daha sonra testini beraber çözelim. Arkadaşlar YouTube kanalında Yargı Ders Arkadaşım yayınlarını takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi zekat ve sadaka. Zekat ne demek? Öncelikle bir bakalım arkadaşlar. Zekatın kelime anlamı. Zekat sözlükte temizlenmek, arınmak, çoğalma, bereket, gelişme gibi anlamlara geliyor. Dinen zengin sayılan Müslümanlar yılda bir kez mallarının bir kısmını belli bir oranda ihtiyaç sahiplerine vermeleri. Bu oranlar nedir anlatacağım. İslam'ın 5 tane temel şartıdır arkadaşlar. Bakın İslam'ın şartı, imanın şartı diye bazen sorularda çıkıyor. Şaşırtma amaçlı İslam'ın şartı olacak. Zekat akıllı, ergenlik çağına gelmiş, malını dilediği gibi kullanma imkanı olan Müslümanların vermesi gereken farz bir ibadettir arkadaşlar. Zekatla bağlantılı kavramlar var. Bakın kavram haritası kitabımızdaki sayfalar, ilk sayfadaki bölümde biz size bunları yaptık. Özellikle nisap kavramı. Nisap ne demek arkadaşlar? Mali yeterlilik ve zenginlik ölçüsüne denir. Dinen 80.18 gram altın ve buna eşdeğer kıymete sahip olan bir kimse dinen zengindir. Altın, gümüş, ticaret malları, para, küçükbaş hayvanlar, toprak ürünleri, madenler ve deniz ürünlerinin zekatı verilir arkadaşlar. Bu oranlar nedir peki? Kimlere verilir? Onlara bakalım. Şimdi Tevbe suresi 60. ayete göre arkadaşlar zekat verilecek grup 8 tane grup var. Yoksullar, düşkünler, borçlular, yolda kalmışlar, özgürlüğünü yitirmiş olanlar, kalbi İslam'a ısındırılmak isteyen, Allah yolunda çalışan ve zekat memurlarına dinen zekat verilir. Peki zekat kimlere verilmez arkadaşlar? Zekat bir kere bizim üst soy dediğimiz annemiz, babamız, dedemiz ve ninemiz, bunlar üst soy, yani bizim üst soyumuz. Alt soy ise çocuklar ve torunlara da arkadaşlar zekat verilmez. Bir de arkadaşlar eş dediğimiz kişi kendi eşine zekat veremez. Arkadaşlar zekatla ilgili bir diğer kavram infak kavramı. İnfak ne demek? Sadakayla farkı nedir?
Müslümanların Allah'ın rızasını kazanmak için sahip olduğu mallardan harcama yapması, bağışta bulunmasıdır arkadaşlar. Maddi harcamalar kapsıyor infak. Örneğin Ramazan ayında iftar çadırı kurup yemek vermek, bunlar infağa giriyor. Temel ihtiyaçlar, bir Müslümanın kendisi ve ailesine bakmakla yükümlü olduğu kimselerin yeme, içme, barınma, eğitim, sağlık faaliyetlerinin, ulaşım giderlerini yapması, bunlar arkadaşlar temel ihtiyaçlardır. Öşür, toprak üründen alınan zekattır arkadaşlar. Toprak ürünlerinde zekat nedir? Onlara değineceğiz. Zekat oranları bakın burada aşağıda var. Önce onu açıklayayım, daha sonra oraya gelelim arkadaşlar. Zekat verilecek mallar altın, gümüş, nakit para, menkul değerler ve ticaret mallarına 1/40. Küçükbaş hayvanlarda yani koyun ve keçide arkadaşlar 40'tan 120'ye kadar 1, 121'den 200'e kadar 2 koyun. Büyükbaş hayvanlar dediğimiz sığır ve manda, bunlar da 1/30. Devede her 5 deve için bir koyun veya keçi. Toprak ürünlerine bakın 1/10. Yani burada toprak ürünü eğer zekat, sulama, gübreleme gibi masraflar yoksa 1/10. Bir takım maliyetler varsa 1/20 arkadaşlar. Burada da yazmışım. Madenler çıkarılan miktara bakılmaksızın 1/5 yani %20. Hocam bu yüzdelikleri ezberlemek zor mu? Zor değil arkadaşlar. 2-3 tane oran var. 1/40, 1/30, 1/10, 1/5. 4 tane sabit şey var. Diğerleri zaten çok basit bir şekilde aklınızda kalacak arkadaşlar. Şimdi kısa bir konu özetinden sonra arkadaşlar hemen sorulara geçelim. Şimdi biz sizlere zekat ve sadaka ünitesinden test çözeceğiz arkadaşlar. Beraber kitabımızdan test 5'ten başlıyorum. Test 5 ve 6'yı çözeceğim. Ben çözeceğim. 7'yi size ödev vereceğim arkadaşlar. Test 5 ve 6. Şimdi test 5'te soru tipleri iki şekilde arkadaşlar. Tip 1 ve tip 2 diye. Zekat sadaka ibadetini ayetlerle açıklayacağız. İkinci tipte de daha çok hadislere yer vereceğiz arkadaşlar. Şimdi test 5. Zekat sadaka. Hanifi öğretmen soruyu okuyorum. Öğrencilerden hangisinin sorusuna evet cevabını vermiştir? Kişi babaanne ve dedesine zekat verebilir mi? Evet cevabını veremez Hanifi öğretmen buraya. Neden? Çünkü babası ve dedesi ya da babaannesi ya da dedesi üst soy dediğimiz anne, baba, dede, nene bunlara veremez. Ticaret malları menkul değerlerinin zekat oranı 1/30 mudur? Berra diyor. Arkadaşlar buna da cevap olarak hayır diyeceğiz. Niye? Çünkü buranın oranı 1/40'tı normalde. Kişi kardeşine zekat verebilir mi? Öğretmen buna evet cevabı verse doğru verebilir. Çok karıştırılıyor öğrenciler arasında. Kardeşe zekat verilir mi? Verilir arkadaşlar. Nisap miktarı 90 gram altın veya o buna eşdeğer. Arkadaşlar nisap miktarı neydi? 80.18 gram kıymetinde bir mali değere sahip olman gerekiyor. O zaman doğru cevabımız Çağatay.
İkinci soruya bakalım. Zekat sadaka ile ilgili hangileri doğrudur? Zekat verirken öncelikle gerçek ihtiyaç sahipleri bulunmalıdır. Doğru. Zekat eğer mal olarak verilecekse iyi olandan verilmesi gerekir. Doğru. Zekat ve sadaka İslam'ın emrettiği. Bakın burada bir kelime oyunu var. Dikkat edelim. Neden? Çünkü sadaka farz bir ibadet değil arkadaşlar. Tamam. Buraya dikkat edeceksiniz. Zekat İslam'ın farz olarak İslam'ın emrettiği farz bir ibadettir ama sadaka değil. O zaman cevap Bursa. Üçüncü soruya bakalım. Bu metin aşağıdaki soruların hangisine cevap oluşturacak niteliktedir? Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Zekat hiçbir şekilde incitilip küçülüp düşürmemeli. Yani zekat verilen kişi rencide edilmemeli. Öyleyse sakın yetimi ezme, sakın isteyeni azarlama arkadaşlar. Burada hangi soruya cevap? Zekat hangi mal ve cinslerden? Hayır. Zekatın bireysel toplumsal? Hayır. Zekat verirken tutum ve davranışlarda ölçü nasıl olmalıdır? Doğru. Ne zaman ve nerede farz kılınmıştır? Yanlış arkadaşlar. Burada direkt cevap Ceyhan. 4. Hangisiyle ilişkilendirilemez? Mallarını Allah yolunda harcayan sonra harcadıklarının arkasında başa kalkıp incitmeyenler Rableri katında özel karşılığı vardır. Hangisiyle ilişkilendirilemez? Mallarını Allah yolunda harcayanlar. Zekat mı? Sadaka mı? İnfak mı? Bunlar Allah yolunda harcamaktır. Cevap o zaman Bursa oluyor arkadaşlar. Beşinci soru yine çok kaliteli, içeriği, kurgusu çok güzel bir soru. Tip 2'ye giren sorulardan hadisler ışığında soruyu yorumlayacağız. Bu mesaj aşağıdaki hadislerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Salih Bey'e bir mesaj geliyor. İşte bölgede yaşanan kuraklık ve yoksulluk hayatı zorlaştırırken kesilen kurbanlarınız bölgede yaşayan insana bir nebze hafifletiyor. Afrika'ya gönderdiğiniz kurban, yani insanlara bir bağışta, bir yardımda bulunulmuş. Hangisiyle ilişkilendirilemez? Kıyamet günü müminin serinleyeceği gölge sadaka. Bundan ilişkilendirilir. Arkadaşlar burada da sadakadan bahsediyor. İnfak etmekten bahsediyor. O zaman cevabımız Denizli. Çünkü burada sırtına odun da yüklenip taşıması arkadaşlar çalışmakla, emekle ilgili. Altıncı soruya bakalım. Bu hadis insanı aşağıdaki davranışlardan hangisini kazandırmaz? Yoksula verilen sadaka bir sadaka, akrabaya verilen sadaka ise iki sadaka yerine geçer. Arkadaşlar dayanışmayı, bölüşmeyi, merhameti sağlar ama cimriliği tabii ki sağlamaz diyoruz arkadaşlar. Yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Yargılardan hangisi kesinlikle söylenir?
Gerçek fakir bir veya iki lokma ya da bir veya iki hurma ile baştan savulan değildir. Asıl fakir ihtiyacını giderecek bir şey bulamayan ama ne diyor? Kendisine sadaka verilmesinin zarureti bilinmeyen, kalkıp insanlardan dilenme. Yani dilenmeyi hoş karşılamıyoruz. Bu hadisten hareketle söylenir kesinlikle. Sadaka verilerek toplumsal huzur ve mutluluk. Hayır, bundan bahsetmiyor. Hz. Muhammed'in teşvik etmesinden bahsetmiyor. Sadakalar yeryüzünde kazanç elde etmek için mi, yoksullar içindir? Evet. Gerçek yoksul kimse insanlara el açmaz. Bu da cevap Denizli arkadaşlar. Doğrudan vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerin hangisinde yer almaktadır arkadaşlar? Şimdi zalim de olsa mazlum da olsa kardeşine yardım et. Şimdi doğrudan vurgulanan sözlere bakıyorum. Dostuna da düşmanına da yardım et. Evet, burada var. Diğerlerini okuyalım ama. İnsan dostlarının acılarına hayır. Düşmana bir şey vermek hayır. İnsanlar birbirine yardımdan el çektikleri. Arkadaşlar burada doğrudan vurgulanan Adana şıkkı oluyor. Şimdi zekat ve sadaka ile ilgili arkadaşlar test 6'ya geçelim. Bir test daha çözüyorum ben. Ondan sonra size ödevlendirme yapacağım. Şimdi burada gene tip 1'de ayetlerle ilgili sorular. Hangisi metindeki düşünceyi destekler niteliktedir arkadaşlar? Maddi olan sadakada miktar ve zaman sınırlaması yoktur. Kişi istediği zaman istediği miktarda sadaka verebilir arkadaşlar. Ancak sadakasını verirken temiz ve kaliteli olanı seçerek vermelidir. Şimdi bak burası önemli. Altını çizdim. Şimdi biz burada hangi ayete bakacağız? A seçeneğine bakalım. Sadakalarınızı yoksullara verirken gizlerseniz. Burada gizlemekten bahsetmiyor. Geçtim. Kazandıklarınızın yerden çıkardıklarınızı iyilerinden. Bakın iyilerinden. Bu kalsın. Kıyamet günü hayır. İyi söz, bağışlanma hayır. Doğrudan cevap Bursa arkadaşlar. Çünkü burada kaliteli olanından diyor. İkinci soruya bakalım. Hangi sadakayı cariye kapsamında değildir? Arkadaşlar sadakayı cariye bir sonraki derste videoda da anlatacağım ama soruda var. Bakın diyor ki ardından nesiller boyunca istifade edilecek hayır işler. Yani bir insanın toplum yararına yaptığı her türlü faaliyet sadaka. Kütüphane kurmak, ağaç dikmek, su kuyusu açtırmak ama misafiri iftara çağırmak arkadaşlar bu daha çok infak ya da sadakaya, yani normal sadaka da diyebilirsiniz, infaka da girer. Ama sadakayı cariye dediğimiz şey kişi öldükten sonra da sevabı devam eden sadaka demektir arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Gene kaliteli güzel bir soru. Sami Bey dinen zengin sayılacak bir çiftçi. Nohut ekimi yapmış. Bakın bu nohut arkadaşlar. Aşırı su istemeyen yağmur ve ırmak suyuyla sulanan bir üründür.
Yani eğer toprak ürünlerinde yağmur ya da ırmak sularıyla sulanıyorsa o toprak üründe maliyet yok. Kendimiz maliyet koymadığımız için oran direkt 1/10 arkadaşlar. Tamam. Dördüncü soruya geçelim. Hangisi infak kavramına örnek oluşturmaz? İnfak nedir? Allah'ın hoş tuttuğunu kazanmak için kişinin kendisine verilen maldan harcama yapmasıdır arkadaşlar. Şimdi o zaman ne diyoruz? Aç, sokakta aç ve susuz halde köpeğe yiyecek vermek. Evet, infak. Bayramda çocuklara para ve şeker dağıtmak, infak. Yakın ölen birine başsağlığı dilemek, hayır arkadaşlar. Evde kullanmadığı fazla eşyasını yoksullara vermek, bu da infak. Cevap Ceyhan. 5. Şimdi Hazreti Peygamber'in bir hadisi var. Bununla ilgili hangisi çıkarılamaz diyor arkadaşlar. Şimdi Peygamberimiz sadaka vermek her Müslümanın görevidir. Ancak bir şey bulamazsa amelilik yapar, kendisine faydalı olur, ihtiyaç sahiplerine verir. Yani herkes gücünün yettiği miktarda sadaka verebilir diyor Peygamber Efendimiz. Buna da gücü yetmezse iyilik yapmayı tavsiye eder diyor. Çıkarılamaz. İslam'a göre kişi gücünün sınırları içinde mutlaka vermelidir. Evet. Evet, iyileri öğütlemek gerekiyor, iyiliği. Yapılan iyilikler günahların bağışlanmasına vesile olur. Bunu çıkartamayız arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Hangisiyle ilişkilendirilemez? Hazreti Peygamber minberde sadakadan dilenmeye tevessül etmemekten bahsetti. Yani bir şeyi aracı yapmaktan bahsettiği sırada üstteki el alttaki elden daha hayırlıdır. Bakın. O zaman üstteki infak eden oluyor, alttaki ise dilenen. Hangisiyle ilişkilendirilemez? Allah yolunda harcama yapın. Bu var. Bundan ilişkilendirilebilir. Evet, burada da diyor harcama yapın. Burada da diyor arkadaşlar iyiliklerinden verin ama D seçeneğinde helal rızıktan bahsediyor. Cevap Denizli. Yedinci soruya bakalım. Bu metinde geçen uygulama ilgili hangisi doğrudan ilişkilendirilebilir arkadaşlar? Şimdi İslam dini, bakın şu gördüğünüz sadaka taşı çok meşhurdur. Kitaplarda, sorularda karşınıza çıkar. Zenginin birisi geliyor arkadaşlar, buraya belli bir miktar şey koyuyor. Bakın şurada bir yuvarlak bir bölüm var ya da şu kısımda bakın tam şurada. O yuvarlak kısma geliyor boşluğa. O zaman imkanıyla belli bir altın ya da para koyuyor. İhtiyaç sahibi de bunu geliyor. Oradan ihtiyacı kadar alıyor. Şimdi bu doğrudan ilişkilendirilebilir dediği için arkadaşlar sadakadır diyor. Bu doğrudan, ama bakın sadakadan bahsediyor ama doğrudan ilişkilendirilemez. Bir mümin aç mümini doyurursa güzel, güzel söz de sadakadır diyor. Ama bakın kulun gizli o işlediği amele Allah gizlilik mükafatı yazar. Bakın burada aslında gizli olarak ne yapıyoruz biz?
Bir amel işliyoruz. Ne ameli o? Fakir bizim verdiğimiz şeyi görmüyor. Zengini verdiği parayı görmüyor. Biz de fakiri görmüyoruz ve böylelikle gizlilik oluyor. Cevap Denizli. 8. Son sorumuz arkadaşlar. Hangisi çıkarılamaz? 3 şey vardır ki onlar yapan kimse imanın tadını almış olur. Allah'tan başka ilah olmadığına inanmak, Allah'a kulluk etmek, malın zekatını vermek, gönül rızasıyla içine sinerek. Arkadaşlar bir kere hangisi çıkarılamaz? Zekat insanlar arasında dayanışma arttı. Bir kalsın. Malın zekatını verenler imanın lezzetini almışlardır. Evet, bakın burada malını, zekatını gönül rızasıyla diyor. Kişi zekat isteğiyle, zekatı kendi isteğiyle, içine sinerek, evet, yıllık olarak her sene düzenli, her sene düzenli verildiğine göre yıllık verilecek. O zaman cevap Adana oluyor arkadaşlar. Şimdi böylelikle biz sizlerle ne yaptık? Zekat ve sadaka ünitesinin konu açıklamasını yaptık. Aynı zamanda 5 ve 6. testimizi çözdük. Şimdi size arkadaşlar test 7'yi ödev vereceğim. Bir sonraki konumuz zekat sadakanın bireysel ve toplumsal faydalarında görüşmek üzere.